Deprem uzmanlarına göre Marmara'da her an en az 7 büyüklüğünde bir deprem bekleniyor. Fransız deprem bilimci ve jeofizikçi Xavier Le Pichon, Marmara'da 7.6 üzerinde tek bir depremin olacağını söyledi. Üstelik bu depremin gerçekleşmesi an meselesi. Çok da uzak olmayan bir gelecekte Marmara'yı 7.6 üzerinde sallayacak. Eğer bu şimdi gerçekleşirse aklımıza dahi getirmek istemediğimiz bir dizi olayla karşı karşıya kalacağız. 17 Ağustos 1999 depreminde 30 sene içinde çok büyük bir yıkımın mutlaka gerçekleşeceği bekleniyordu. Depremden bu yana 24 yıl geçti. Yani en uzak ihtimal 6 sene. Bu süre zarfında her an, hatta bu videoyu izlediğimiz saniyeler itibarıyla bile büyük Marmara depremine yakalanabiliriz. Ve bu deprem Türkiye'yi en az 10 yıkıcı tehdit unsuruyla karşı karşıya getirebilir. Tabi derhal önlem alınmazsa. İstanbul tarih boyunca çok sayıda yıkıcı depreme sahne oldu. 450, 477, 487, 525 ve 533 yıllarında büyük mal ve can kayıplarının yaşandığı depremler oldu. Ancak en yıkıcı olanı 1509 Büyük Konstantinopolis depremi. 10 Eylül 1509'da merkez üssü Marmara Denizi'nin kuzeydoğusunda 7.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Tarihsel kayıtlara göre deprem sonucunda Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'te 4000 ila 13.000 arasında kişi hayatını kaybetti. 10.000'den fazla kişi yaralandı, yaklaşık 1070 hane yıkıldı ve binlerce yapı ağır hasar aldı. Ayrıca depremin ardından oluşan ve yüksekliği bazı yerlerde 6 metreyi aşan tsunami dalgaları şehrin sularını aşarak güzergahı üzerindeki semtlere ağır hasar verdi. En büyük yıkımın İstanbul'da olduğu depremin etkisi Bolu'dan Edirne'ye kadar hissedildi. Yarattığı ağır hasar sebebiyle halk arasında küçük kıyamet, Kıyameti Suğra olarak adlandırılan deprem, son 500 yıl içinde Marmara bölgesinde gerçekleşmiş olan en büyük ve en yıkıcı depremlerden biri olarak kayıtlara geçti. Gece saat 4'te meydana gelen depremde şehir halkının yaklaşık %10'u hayatını kaybetti. İkinci Beyazıt'ın Topkapı Sarayı'ndaki yatak odası da depremden çöktü. Ancak padişah birkaç saat önce odadan ayrıldığı için herhangi bir zarar görmedi. Şehrin yeniden imar edilmesi için imparatorluk çapında harekete geçildi. Anadolu'dan 37 bin, Rumeli'den 29 bin işçi ve usta İstanbul'a getirildi. Bu tarihten sonra 90 yıl kadar İstanbul'da deprem olmadı. Ancak 17. yüzyıl İstanbul için depremin adeta kabusa döndüğü bir yüzyıl olarak kayıtlara geçti. 1708, 1711, 1712, 1715'te orta şiddette farklı depremler meydana geldi. Ancak asıl yıkıcı olan deprem 1719 sabahı yaşandı. Tahribat sahası Düzce'den başlayan deprem, İzmit, Sapanca, Orhangazi, Karamürsel ve Yalova'yı da içine alan son derece geniş bir alanda etkili oldu. İstanbul'da camiler, saraylar ve surlarda yıkıntılar meydana geldi. İstanbul'u tarih boyunca etkileyen büyük depremlerden biri de 10 Temmuz 1894'te yaşandı. Kent öğleden sonra 12.24'te şiddetli bir depremle sarsıldı. Deprem yaklaşık 18 saniye sürdü ve birbirini takip eden 3 dalga halinde etkisini arttırdı. 1894 depreminden Adapazarı, İzmit, Gebze, Kartal, Adalar, Üsküdar, İstanbul Büyükçekmece, Küçükçekmece, Çatalca, Marmara Denizi'nin bir kısmı, Bozburun, Yalova, Karamürsel ve Sapanca etkilendi. Dönemin padişahı II. Abdülhamit, zarara uğrayan ve ihtiyacı olan halka yardım yapılmasını istedi ve yaralıların belediye hastanesinde tedavi edilmesini sağladı. Depremin olduğu gün hemen hasar tespitine başlandı. Ayasofya Camisi'nin tamiri için 544 bin kuruşluk bir ödenek ayrıldı. Depremin yarattığı korku nedeniyle halk günlerce evlerine giremedi. Memurlar da işlerine gitmedi. İkinci Abdülhamit 11 Temmuz'da bütün memurların iş yerlerine girmelerini emretti. Buna rağmen memurların binalara girmemesi üzerine bakanlık bahçelerine barakalar inşa edildi. Depremzedelere yardım kampanyası düzenlenmesi de bu dönemde gündeme geldi. İkinci Abdülhamit 16 Temmuz 1894 tarihli iradesinde depremden zarar görenler için kendi adına 1000 lira bağışladığını, şehzade ve sultanlarının ise 500 lira hibe ettiklerini belirtti. Bu arada yabancı ülkelerde yardım kampanyaları düzenledi. Bu deprem sonrasında 2. Abdülhamit, biri Yıldız Sarayı bahçesine, diğeri İstanbul Rasathanesi'ne konulmak üzere son sistem iki sismograf alınmasına karar verdi. Sarsıntının niteliğini ve etkilediği alanları araştırmak üzere Atina Rasathanesi Müdürü Enjitis, 2. Abdülhamit tarafından İstanbul'a davet edildi. Eginitis, Marmara Denizi'nde yaptığı araştırmanın sonuçlarını padişaha sundu. Deprem çok şiddetli olmasına rağmen Marmara Denizi'nde meydana geldiği için İstanbul'daki binalarda çok büyük bir tahribata yol açmamıştı. Osmanlı döneminde İstanbul'u etkileyen son büyük deprem 9 Ağustos 1912'de Şarköy Mürefte'de meydana gelen 7.3 büyüklüğündeki depremdi.
Edirne'nin güneyinde büyük hasara yol açan deprem, İstanbul'da birçok evin bacasının yıkılmasına, duvarlarının çatlamasına ve telegraf direklerinin hasar görmesine neden oldu. Ve 17 Ağustos 1999. Gölcük merkezli deprem, İstanbul, Kocaeli, Adapazarı, İzmir, Balıkesir, Eskişehir ve hatta Ankara'ya kadar çok geniş bir alanda etkili oldu. Resmi raporlara göre 17.480 ölüm, 23.781 yaralanma oldu. 505 kişi sakat kaldı, 200.000 ev, 40.000 iş yeri hasar gördü. 2010 yılında yayımlanan Meclis Araştırması raporuna göre 18.000 üzerinde kişi hayatını kaybetti. 48.901 kişi ise yaralandı. Yaklaşık 16 milyon insan depremden değişik düzeylerde etkilenmiştir. Bu nedenle Türkiye'nin yakın tarihini derinden etkileyen en önemli olaylardan biridir. Deprem gerek büyüklük, gerek etkilediği alanın genişliği, gerek de sebep olduğu maddi kayıplar açısından son 100 yılın en büyük depremlerinden biri olarak kaydedildi. 17 Ağustos depremiyle birlikte Düzce fayının Akyazı, Gölyaka arasında kalan 30 kilometrelik batı bölümü kırılmıştı. 1999 depremi sonrası özellikle Doğu Marmara'dan Orta ve Batı Marmara'ya doğru stres arttı. Dolayısıyla Marmara'da büyük deprem beklentisi bilimsel olarak ortaya kondu. 2001'de yapılan istatistik çalışmada 2000 yılı sonrasında büyüklüğü 7 ve üzeri olan bir depremin ilk 30 yıl içinde olma olasılığı %64 olarak açıklandı. 40 yıl içinde olma olasılığı %75, 70 yıl içinde olma olasılığı %91 ve 90 yıl içerisinde ise %95 olarak belirtildi. Araştırmalar, Kuzey Marmara Fay Zonu'nun son 250 yıldır Orta Marmara hattı boyunca gerilim biriktirdiğini, büyük bir deprem potansiyeli oluşturduğunu ve zamanın giderek daraldığını gösteriyor. Eğer beklenen Marmara depremi şu sıralar olursa, bu Türkiye için yıkım demek. Henüz Kahramanmaraş depreminin yaraları sarılamamışken, çevre şehirleri de deyim yerindeyse alt üst eden büyük bir depremin hemen sonrasında beklenen Marmara depreminin vuku bulması, Türkiye'nin korkunç bir felaketle karşı karşıya kalması anlamına gelir. Böyle bir durumu düşünmek dahi istemiyorum. Olası bir Marmara depreminin yaşanması durumunda ülke nüfusunun büyük bölümünün etkileneceği, yüz binlerce insanın hayatını kaybedeceği bir atmosferde milyarlarca lira kayıp, büyük ekonomik yıkım ve işgalle dahi karşı karşıya gelebiliriz.
Fransız deprem bilimci ve jeofizikçi Javier Le Pigeon'a göre 7.6 üzerinde tek bir deprem meydana gelecek. Üstelik bu deprem her an yaşanabilir. İstanbul ve çevre iller Türkiye'nin sanayi ve endüstriyel anlamda merkezi olduğundan ülke ekonomisi yok olma noktasına gelir. Önlem için Türkiye'nin en az riskli bölgelerine derhal sanayi merkezleri kurulmalı. İstanbul'dan İç Anadolu'ya, özellikle de Konya'ya bu merkezlerin en az yarısının taşınması doğru bir hamle olacaktır. Konuyla ilgili Muharrem İnce'nin öneri ve tespitlerini bu noktada dikkate almakta yarar var. Kanalı takip edenler herhangi bir siyasi ideolojiye sahip olmadığımızı, bir parti liderini desteklemediğimizi bilirler. Ancak Muharrem İnce'nin bu konudaki analizleri dikkate değer noktada.
Türkiye'nin en büyük, gelecekteki en büyük problemi nedir diye bana sorarsanız size ne derim biliyor musunuz? Deprem derim, deprem. Türkiye'nin gelecekteki en büyük problemi deprem. Türkiye'nin %42'si deprem bölgesi. 30 milyon insan deprem bölgesinde yaşıyor. 7 milyon konutun ne olduğunu bilmiyoruz. 7 milyon konut büyük ihtimalle dönüştürülmesi lazım. Elimizde veri yok. Şimdi bunu yapamazsak Türkiye'nin bağımsızlık sorunudur deprem. Türkiye işgal edilir. Bakın, O derece, evet.
O derece.
Bakın Türkiye'nin acilen, acilen yapması gereken bir işi söyleyeyim. Acilen. Konya Karaman arasına 5 milyonluk bir sanayi kentini kurmalıdır Türkiye.
Deprem nedeniyle mi?
Evet. Deprem riski sıfırdır o bölge. İstanbul'dan sanayinin %35'ini göndermelidir. Mutlaka bu yapılmalıdır. Olası bir felakette o bölge Türkiye'yi bakabilmelidir. Orayı bir de demir yoluyla Mersin Limanı'na bağlamak. Yeni bir cazibe merkezi kurmak. Yani İstanbul'un etrafını doldurdukça doldurmak, bu doğru bir şey değildir. O bölgeye 5 milyonluk bir sanayi kenti Mersin Limanı'na demir yoluyla bağlamak, tehlikeyi azaltmak lazımdır. Bunu yapmalıyız. Bunu yapamazsak bakın memleketin başı belaya girer. Yani Allah korusun 7,5'un üzerinde bir depremle İstanbul'da 1 milyon 650 bin konut var yanılmıyorsam. 1 milyon 650 %1'i yıkılsa 16-17 bin bina yapar.
Marmara bölgesinde meydana gelecek olası depremde sadece İstanbul değil en az 10 komşu ilin etkileneceği tahmin ediliyor ki bu deprem 24 yıldır bekleniyor. Gerçekleşme olasılığı bilim adamlarına göre şu an daha da artmış durumda. Çok geç olmadan gerekli tedbirlerin alınması insanımız ve ülkemiz için hayati önem arz ediyor.